Ubade İbni Samit, Allah ondan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Her kim gecenin bir kısmında dönüp uyanır da, Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. O tektir, ortağı yoktur. Mülk ancak O'nundur. Hamd yalnız O'na mahsustur. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Bütün hamdlar Allahu Teala'ya mahsustur. Allahu Teala noksan sıfatlardan münezzehtir. Allahu Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur ve Allahu Teala en büyüktür. Allahu Teala'nın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş, hiçbir ibadete de kuvvet yoktur dedikten sonra, ey Allah'ım beni marifet eyle sözünü söyler veya herhangi bir dua ederse icabet edilir. Eğer abdest alıp namaz kılarsa, herkesin kabul olunacağı kesin değilse de onun namazı kabul olunur. Huzeyfe, Allah ondan razı olsun, rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah aleyhisselam uyandığında bütün hamdler bizi öldürdükten sonra dirilten Allahu Teala'ya mahsustur ve dönüş ancak O'nadır diye dua ederdi. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizin biriniz uyandığınız zaman bütün hamdler ruhumu bana iade eden, cesedimde bana afiyet veren ve kendisini zikretmem için bana izin veren Allahu Teala'ya mahsustur desin. Hazreti Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi bir kul Allahu Teala kendisine ruhunu iade ettiği zaman Allahu Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. O tektir. Hiçbir ortağı yoktur. Mülk ona mahsustur. Hamd de ona aittir. Ve o her şeye tam manasıyla gücü yetendir derse, o kişinin günahları denizlerin köpüğü kadar olsa da mutlaka Allahu Teala onun bütün günahlarını affeder. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Her kim uykusundan uyandığında ölüleri dirilten ve her şeye son derece kadir olan zatı tesbih ederim. Ey Allah'ım! Beni kabrimden dirilteceğin günde günahlarımı marifet et. Ey Allah'ım! Kullarını dirilteceğin günde beni azabından muhafaza et derse, Allahü Teala kulum doğru söyledi ve bana şükretmiş oldu buyurur. Hazreti Cabir, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz bir kul evine girip yatağına sokulduğunda meleği de şeytanı da yanına koşar. Şeytan bugünü şerle bitir der. Melek de kendisine hayırla bitir der. Eğer kul Allah azze ve celle'yi zikreder ve ona hamd ederse melek şeytanı kovar ve o kulu gece boyu korur. O kişi uyandığında yine meleği ve şeytanı onun yanına koşar. Şeytan ona bugünü şerle aç der. Melekse ona hayırla aç der. Eğer bu kişi bütün hamdler ölümümden sonra nefsimi, ruhumu bana iade eden ve onu uykusunda öldürmeyen Allahu Teala'ya mahsustur. Bütün hamdler gökleri ve yerleri kaymasınlar diye tutan Allahu Teala'ya mahsustur. Onlar bir kayacak olsalar Allah'tan sonra kendisinden başka onları hiçbir fert tutamaz. Şüphesiz ki o daima halim, ceza vermekte acele etmeyen ve gafur, çok bağışlayan bir zat olmuştur der. Ve sonra bütün hamdler o Allah'a mahsustur ki göğü yere düşmesin diye tutuyor, ancak gökler onun izniyle kıyamette düşerler. Şüphesiz ki Allahu Teala insanları elbette çok esirgeyici, çok acıyıcıdır der de yatağından düşüp ölürse şehit olur. Eğer kalkar gece namazı kılarsa büyük faziletler içerisinde çok sevaplara nail olarak kılar. Hazreti Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah aleyhisselam gece uyandığı vakit şöyle derdi: Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ancak sen varsın. Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Günahlarımdan istiğfar eder, senden rahmetini isterim. Ey Allah'ım, ilmimi ziyade et. Beni hidayete erdirdikten sonra kalbimi kaydırma.
Bana kendi tarafından rahmet hibe bahşet. Şüphesiz sen bol bol hibe edensin. Abdullah İbni Amir, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim gece uyandığında 10 kere Allah'ın ismiyle kalkarım, 10 kere Allah'ı tesbih ederim, 10 kere de Allah'a iman ettim. Tağuta, Allah'tan başka ibadet edilen her şeye küfrettim derse, korktuğu her şeyden korunur. Bir dahaki gece o zamana kadar da hiçbir günahın ona ulaşıp sevabını bozdurması meydana gelmez. Ebu Said, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir elbise giyeceği zaman gömlek veya sarık diye ismini vererek, Ey Allah'ım, hamd sana mahsustur. Bunu bana sen giydirdin. Ben senden bunun hayrını ve kendisi için yapıldığı şeyin hayrını isterim. Bunun şerrinden ve kendisi için yapıldığı şeyin şerrinden sana sığınırım derdi. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz bir adam bir dinara veya yarım dinara bir elbise alır da onu giyer ve Allahu Teala'ya hamd ederse, o elbise topuklarına varmadan o hamdinden dolayı bağışlanır buyurdu. Seh İbni Muaz İbni Enes babasından Seh, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim bir elbise giyer de bütün hamdler bu elbiseyi bana giydiren ve benim hiçbir gayret ve kudretim olmaksızın bunu bana nasip eden Allahu Teala'ya mahsustur derse, geçmiş ve gelecek günahları marifet olunur. Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem helaya girerken, Ey Allah'ım, erkek ve dişi cinlerin şerrinden sana sığınırım derdi. Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cinlerin gözleriyle Adem oğullarının avret mahallerinin arasındaki perde sizin birinizin helaya otururken girerken Bismillah demesidir. Hazreti Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kazayı hacetten çıktığında abdest bozma anında zikredemediğim için marifetini isterim derdi. İmam Begavi Şerhus Sünne isimli eserinde şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin heladan çıkarken mağfiret dilemesi, helada durduğu müddetçe Allah'ı lisanen zikredemeyişinin boşluğunu istiğfarla telafi etmek içindir.